Ha, daha var ya. Daha günaydınlar. Oy. Oy. Şu bir bilgisayara bakalım bari ne varmış bugün. Evet. Ben çok güzelim ya böyle de. Ay, ayaklarım parlıyor. Neyse ya, tuvalete bir uğrayayım da. Paya mesela yaparım. Gideyim bari. Şöyle yapalım. Elimizi de şöyle yıkayalım. Tamamdır. Gidelim şimdi aşağıya. Ben yerde gidelim. Yapalım. Bıcı bıcı yaparız. Danina mesela kokarız. Danina. Bıcı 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 bıcı. Aman neyse. Aşağı inerim. Günaydınlar. Daha sonra giderim. Şuradan dolaptan yemek alırım. Yine eşya gelmiştir herhalde, onu da alırız daha sonra. Ama buraya bakmak istiyorum. Şuradan şöyle tutacağım. Oy oy. Azıcık da şuradan su içeyim. Çok güzel. Dışarıya bakayım. Havada ama güzelmiş ha. Azıcık da şurada oturayım da daha sonra okula doğru gideriz yavaştan. Okula doğru bekleriz. <laughs> Çok bu kaplumbağa roketi bağlamış da tekerlek kullanmış. <laughs> Bu saate bir bakalım kaçmış. Dur şurada saat nerede ya? Saat neredeydi? Güzel soru. Neyse televizyona bakalım. Uy, saat geç oldu ya. Koş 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 koş. Ben gidiyorum. Bay bay. Okula doğru koşayım.
Arabam vardı ya benim, tüh ya. Arabaya vakit yok. Düt düt, çekilin yoldan, özel hareket geliyor. Soğuman hareketler. Hop. Bak hop. Bak hiç kimse yapamaz bunu. Bak hop. Eyvah, motoru bozduk, kaç. Kaç, <laughs> üstüne atladık, kaç, bir dövecekler bizi. Huş. Evet, şuradan da okul kıyafetimizi seçelim. Heh, tamam. Küçükleri de almışlar ya. Anaokuluna geldik sanki. Hocam boyun öyle. Hocam bugün ders var. Ana hiç kimse gelmemiş ya. <laughs> Bugün de hiç kimse gelmedi. Ben niye geldim ya? Ben niye geldim ki acaba? Hocam boyun ders var mı? Ders. Hocam telefonu oynuyor ya. Ha, öğrenci. Hocam öğrenci telefonla oynuyor. Bakın. Telefonla oynuyor. Hocam. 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 Zil çaldı mı çalmadı mı? Öf, tamam. Neyse oturalım da dersimizi bekleyelim. Acaba derste ne anlatacak? Tamam, bekleyelim derste ne. Hocam gittiniz, ısınandınız, bizi bıraktınız. Ayıp. Ayıp oluyor ama ya. Robot kolay gelsin. Ne düşünüyorsun acaba? Neyse. O adamlar okuluna pet de geliyor, bizimkiler pet görünmemiş gibi Allah'ım. Buradan süt bidonu yerim. Misal masadan iner misin? Taksitan. Heh. Buradan da hamburgerimizi alırım. Heh. Oğlum müzik grubunda mısın sen be? Allah Allah. Kantinci abla da yok. Parayı oraya bırakayım. Şuraya bırakayım da alır o. Heh, tamam bıraktım. Alır o, alır. Gördü gördü alır ya. Başka? İşte istiyorlar. Aman çok sıkıcısınız siz de ha. Ne kızıyorsun be? Müdür Bey'in odasına gittik. Müdür Bey bile yok ya. Nerede bunların hepsi? Neyse ben bir daha dersi göreyim. Dersi göreyim. Dersi görüp geleyim.
Ders bitti galiba. Ben çıkıyorum dışarıya. Neyse. Ders bitti, ben çıkıyorum artık. Neyse işte gidelim bari. Hop. Hoppa. Gidelim bari. Ni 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 ni. Ni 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 ni. Ni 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 ni. Ni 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 ni. Ni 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 ni. Eve bak ya. Ni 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 ni. Şu evlere bak ya. Nasıl evler yapıyorlar ki? Ni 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 ni. Ni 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 ni. Ni ni. Oha, güzel evmiş lan. Spike'a benziyor. Ni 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 ni. Ni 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 ni. Ni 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 ni. Ni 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 ni. Neyse. Hadi çıkayım da bari. Hadi arkadaşlar video çekeyim. Bugün ne çeksem acaba? Bugün ne çeksem? Tamam, buldum. Bugün PK XD'de çekeyim. Yani farklı video çekerim. Çok çıkan sadece kadar. İyi bitirdim ben de en azından. Bugün ne yapacağım ya? Neyse, video editlerim ben. Video editleyeyim. 2 dakika dinleneyim. Video editleyeyim hatta. Fotoğraf da aramam lazım. Üf, ne kadar şeyim ya. Neyse, ben fotoğraf da ararım. Hadi fotoğraf çektim, video editlemek hadi neyse. Yemek hazırsa yemek yemeye gideyim. Bakayım yemek hazır mı? Yemek hazır da dokunamıyorum. Bu yemekler kaç günlüktür ki acaba? Bir senesi falan vardır herhalde. Şunu da kapatayım da. Ha. Ben başa da oturayım. Güzel güzel. Güzel. Enfes. Enfes. Mükemmel. Tatlı olarak da şuradan kola içerim. Tamamdır. Şuradan donat yiyeyim. Sütsüz ama olsun. Oh, şuradan da şey yiyeyim. Tamamdır. Susadım ya, üstüne su da içeyim. Su içerken de şey gideyim. Oh. Şuradan da tatlı şeyimiz vardı, onu da alırım.
Söz ederim. Neyse geç oldu, ben de yatayım gari ya. Akşam oldu. Yarın erken kaçacağız. Yarın okul var, bilmem ne var. Uykum geldi ya. Şöyle bir yat. Yatarım bari, hadi iyi geceler.